Kızlar, ayağınızda oje var mı?
Ne oldu, ne bağırıyorsun? Manyak mısın sen?
Rüyamda aslan tokatıyordum abi.
Yine ne oluyor ya? Bu evde hiç huzur yok mu? El deliye biz akıllıya hasret.
Sen her gün aynı şey. Yüzü yukarıdan ne oluyor? Şampiyon mu oluyoruz? Yok, şampiyon olmadık.
Mustafa'nın takipçi sayısı 1 milyonu geçti.
Ben Asım Yasin dünden dönem aşağıda kadın yüzünden okulu bıraktım. Takıntılı oldum. Şimdi benim artık kendi hayatım var. Nişanlım var, Rabia var. Elif teyzem gil var, kaynanam gil var. Hazal teyzem gil var. Masa bilgisayarım var. O internetim var. Her şeyim var. Altıma sıçarım yoksa.
Sıç Mustafa.
Ama olmaz.
Rabia'dan it gibi korkuyor.
Baba şu çocukla uğraşma diyorum artık ya.
Reklama kadar bu çocuk size emanet, tamam?
Kim bu ya?
Bu saatten sonra Mustafa'nın eti kemiği sizin.
Etini de, kemiğini de. Mustafa şimdi hayatının tatilini yapmaya hazır mısın?
Hazırım. Ya baba yapma diyorum, yapma. Şortum düşecek, rezil olacağım kızlara. Rabia! Rabia!
Dostlar, sıkı bir projeyle geliyoruz. Kadıköy Boğası çok yakında sizlerle. Bekleriz.